Şu an için kötü bir başlangıç yaptık ikinci yarı. İlk yarı hedeflerimize yavaş yavaş ulaşmıştık ama şimdi biraz uzak kaldık. Şu anki hedefimiz maç maç ilerlemek. Birkaç maçta direnç gösterebildik, birkaçında gösteremedik. Çok fazla sakatlıklarımız vardı, çok fazla sıkıntılarımız vardı ama şu an bunlardan kurtulmuş vaziyetteyiz. Transfer durumumuz yoktu. O durumu değiştirdik, transfer yapabildik. Yani şu an Tokat maçına hazırlanıyoruz. Antrenmanlar iyi bir şekilde gidiyor, ilerliyor, eksiklerimiz tamamlanıyor. Yani bu maçla beraber bizim yani yavaş yavaş üst sıralara çıkmamız için bir umut olacak. Ve bu maça kazanmak için gideceğiz. Çünkü başka çaremiz yok artık. Şu an işte daha iyi bir duruma girmiş bulunmaktayız. Çünkü son maçlarda biraz direnç gösterdik ve bu bizim ilerleyen maçlarda kazanabileceğimizin göstergesi olarak duruyor. Şu an 3-4 maç bizim için çok önemli. Ama tabii maç maç gitmek gerekiyor. Tokat maçı bizim için hedef maç dediğim gibi. Orada bir 3 puan almak, maçı almak bizim bu seneki yerimizi çok etkileyeceğini düşünüyorum açıkçası.
Takımımız Tokat maçına iyi hazırlanıyor. Bizim için önemli bir maç. Yeni oyuncumuz da katıldı bize. Buçko'nun da tedavileri devam ediyor. O da en yakın zamanda yanımıza gelecek. Çok istekliyiz. Bu maçı alacağımıza inanıyorum. Ameliyat olalı 2 ay oldu. Gayet güzel bir ameliyat geçirdim. Şu anda geriye döndüğümü düşünüyorum. Eski performansımı yakaladım. Çok şükür iyiyim şu anda. Ya takımımızda enerjimiz yüksek. Yeni gelen oyuncuyla beraber daha da bize bir yeni kan gelmiş oldu. Mağlubiyetler olabilir. Bu normaldir. Kazanmak da var, kaybetmek de var. Umarım bundan sonra daha iyi olacak. Bunun için çabalıyoruz.
Evet, çok önemli bir maç bizim için. Ligde kırılma maçlarından bir tanesi. Her ne kadar ligin son sırasında olsa da ligin çok deneyimli, çok tecrübeli ekiplerinden bir tanesi. Genç çocuklar ve kendilerini ispat etmek için oynuyorlar. Ligin şu ana kadarki zamanında da bütün oynadıkları bütün takımlarda da başa baş oynadılar. Biz de böyle bir mücadele bekliyoruz. Bütün bir hafta takımın istatistik analizlerini çıkardık. Yoğun bir şekilde maça hazırlandık. Kazanmak için tabii ki sahaya çıkacağız. Şu an için iki tane sakatımız, bir yeni gelen oyuncumuz var. Onların da hızlı bir şekilde tedavilerini yapıp yeni gelen oyuncumuzun da ekibe uyum sağlayabilmesi için yoğun bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Bu sene Erkekler Ligi hakikaten çok zor bir lig oldu. Hani şu an Avrupa'nın en zor liglerinden bir tanesi. Gelen oynayan o yabancı oyuncuların da kalitesine baktığınız zaman hakikaten çok zor bir lig. Biz de bu ligde bu sene ilk senemiz. Acemi olduğumuz yerler var. Ligi yeni tanıyoruz. Bir de inanılmaz bir oyuncu sirkülasyonu var. Dolayısıyla biz de bundan etkilendik bir parça. İlk yarıda böyle başladık aslında. Oynadığımız ilk maçlar biraz sıkıntılı geçti. İkinci yarının ilk maçı Türşat maçında çok iyi direnç gösterdik. Sahada çok kaldık. Ama şimdi çok da fazla gündeme getirmeyeceğimiz biraz saha dışı işlerle ilgili. Orada biraz daha sakin kalabilirdik. Burada benim de şeyim var. İşin içerisinde biraz hatam var. Sakinliğimizi koruyamayınca oradan mağlup ayrıldık. Diğer Spor Toto Galatasaray maçlarında oyunda kaldık, direnç gösterdik ama özellikle pasör çaprazı mevkiinde biraz top öldürmede sıkıntımız var. Bunları gidermek için de çalışıyoruz. Bu pozisyon için biliyorsunuz daha önce Miskevich vardı, Belaruslu oyuncumuz. Ondan yolumuzu ayrıldık. Şimdi Polonyalı genç bir oyuncu aldık, Christian. O da aramıza katıldı bu hafta. İnşallah Tokat maçıyla beraber o mağlubiyet serisine son verip tekrar kazanan bir takım olma hüviyetine bürüneceğiz.
Yani takım Tokat maçına iyi hazırlanıyoruz. Bizim hedef maçlarımızdan bir tanesi Tokat maçı. Yaklaşık bir haftadır, bunun daha doğrusu 2 haftadır bunun ciddiyetindeyiz. Oldukça moralimiz yerinde. Hazırlık sürecimizi tamamladık. Artık maç saati ve maçı bekliyoruz. İşin açıkçası Türşat maçı akıllarda hala. O konuda hakem hatası Türkiye'nin konuştuğu konulardan bir tanesi. Diğer türlü de bizim takımda işte Buçko sakatlandı. Onun bir tedavisi vardı. Buçko yoktu. İki tane sporcu arkadaşımızla biliyorsunuz ki yollarımızı ayırdık. Şimdi yeni bir sporcu aldık. Yeni bir pasör çaprazı aldık. Takımı işte dengeledik, güçlendirdik. Artık elimizden geleni yapıp ligdeki yerimizi koruyup üzerine çıkmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Şöyle biliyorsunuz Miskevic'le yolumuzu ayırdık pasör çaprazıyla. Geçen sene takım kaptanımız olan Berkan'la yolumuzu ayırdık. Biliyorsunuz Georgia'yı aldık. Bir libero aldık. Can Ayvazoğlu oldukça başarılı ve tecrübeli. Yine şimdi Polonya'dan bir pasör çaprazı Christian Walczak'la anlaştık. Takımı güçlendirdik. Artık hani transfer sezonu da kapandı. İnşallah hepimiz adına, Hatay adına iyi olur. Biz zaten sezon başında da söylediğimiz gibi amacımız, biz lige çok yeni bir takımız. Lige yeniyiz.
Takım olarak yeniyiz, salon olarak yeniyiz. Yani bizim öncelikli amacımız ligde kalıcı olmaktı. İnşallah kalıcı olacağız. Avrupa'ya gitmeyi çok istiyorduk ama olumsuzluklar çok yaşadık. Sakatlık oldu. Takımı biraz bu konuda hani ligi biraz geç tanıdık. İnşallah önümüzdeki yıllarda şehir olarak takımı ve şehri insanların hafızalarına kazacak bir hale geleceğiz.